Omen, can you smoke? Yeah. I have already. I'm arrowing now.
Smoking.
One more, one more.
Oğlum neler oluyor ya? Allah'ım çıldıracağım şimdi. Bu ne oğlum?
So blind, what the fuck?
Ananızın amı be kanka.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Okey oradayım kanka.
Giriyor.
B kanka.
Kameranı aç, kameranı aç.
on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım. Yum
Adam öldü amına koyayım.
Böyle bir nick olabilir mi amına koyayım?
Global yolunda, ananın amının yolundayım ben de. Bayrağı diktim en önden. Ananın talaf Amına koydum ne oldu?
Oğlum ne oldu?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ay, ay.
Olmuyor işte ya. Olmuyor ya. Olmuyor. Olmuyor. Ağlamak istiyorum bazen. Bazen ağlamak istiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E, görüyorum hareketlerini.
I hit him thirteen five, thirteen one, thirteen one, thirteen one. Ne, ne anlatıyorum oğlum ben?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Ayı gibi gülüyorsunuz lan.
Oğlum böyle alınca oluyor da o tarafa götürünce niye olmuyor amına koyayım?
Sana önemli bir şey söylemek için gelecekten geldim. Neymiş o? Sen aptalsın.
Adam smoke'ta lan.
Hangi smoke'ta oğlum?
Batu, ultim var, Batu, ultim var, ultim var, Q D var, Batu, ultim var, Q D var.
Ya kes sesini amına koydum mu salağa?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Öldürücü Nardar.
Hız sekiz, zırh on altı.
İğrenç çatal boyun.
Güç on bir, gizlilik iki kat.
Ünlü korkunç kabus.
Ateş gücü on beş.
Korkunç dehşetli.
Saldırı sekiz, zehir on.
Tamam yeter kes şunu.
Ve bir Gronk.
Çene gücü de sekiz.
Ana!
Zıkkımın kökü.
Yeter lan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Adım Batuhan, on dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, doğup büyüme. Onun dışında okuyorum. Liseye geçen.
Mesleğin ne? Babayım.
Kalk lan daha götünü yıkamayın babayım diyor.